Uşak Üniversitesi Rektörü Ekrem Savaş, Uşak Üniversitesi'nde basın mensuplarıyla kahvaltıda buluştu.
Uşak Üniversitesi'nin son yıllarda büyük atılım içinde olduğunu belirten Savaş, Uşak Üniversitesi'nden mezun olan öğrencilerin dünyanın her yerinde iş bulabilmelerini amaçladığını ifade etti.
Üniversitesi tabii iki bin on yedi ile bugün arasında büyük bir fark oldu. Gelişmeler son derece dünyada akredite kuruluşları tarafından akredite edilen bir üniversite olmaya başladı. Ve bu sene de YÖKAK'a başvurduk Yüksek Öğretim Kalite Belgesi'ni almak için. Bizim amacımız tabii ki buradan mezun olan öğrencilerimizin akredite olmuş bir üniversiteden mezun olarak dünyanın her yerinde söz sahibi olabilmeleri, iş bulabilmelerine imkan tanımak. Uluslararası gerçekten çok hızlı hareket ediyoruz. Ee, dünyadan tam elli beş farklı ülkeden bugün itibariyle iki bin sekiz yüz elli altı tane uluslararası öğrencimiz var. Dünyanın elli beş farklı ülkeden iki bin sekiz yüz elli altı tane öğrencimiz bulunmakta. Bu güzel bir rakam. Bu çevredeki üniversitelerin birçoklarında bu rakamı yakalamak mümkün değil. Bizim amacımız Uşak'ın uluslararası bir üniversite olmasının kapısını açmak. İkincisi, burada gelen öğrencilerimizin Uşak kültürünü, Uşak halkını, Uşak tarihini öğrenmeleri ve döndükten sonra ülkelerini de aynı yerlerde anlatmaları ve Uşak'ın menfaatlerini koruması için bunu yaptık.
Uşak Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Mert basın ekipleriyle birlikte Tıp Fakültesi eğitim alanını gezdi.
Pek çok tıp fakültesinde olmayan yeni kurduğumuz bir laboratuvar. Özellikle öğrencilerin kliniğe geçmeden önce eğitim alması için.